Sen e, elindeki sen e, bir ağaç kökünü yani dişleyinceye kadar, yani dişleme yani dişlemen o kadar meşakkat ol, yani olduğu halde ölüm sana yetişinceye kadar sen bu uzlet halinde bulun diyor. Evet, maalesef değerli hocalarım, herhalde bizler öyle bir ortamı yaşamaktayız. Rabbim bu insanları cehenneme davet eden, cehennem ateşine sürükleyen, cehenneme atan bu tip insanlardan bizi muhafaza buyursun. Şimdi değerli hocalarım, bu hadisten ne anladık? Bu hadisten e, neler çıkarabiliriz? Burada şunu size ifade edeyim. E, El-Askalani'nin Fethül Bari adlı e, Sahih Buhari şerhi vardır. Oradan bir e, alıntı yapmış oldum. E, bu hadisten neler çıkarabiliriz? Şunları söyleyebiliriz. E, İbn Cemre şunu söylemektedir. O El-Askalani'nin e, o ilgili olan hadis hadis e, şerhi kitabında diyor ki e, hadiste Yüce Allah'ın her bir kuluna dilediği tavra nasıl yönlendirdiğine dair hikmeti yer almaktadır. İkincisi, sahabilerin çoğunluğuna gereğince amel edip başkalarına tebliğ etmeleri için iyiliğin çeşitlerini sorma sevgisi verilirken Hazreti Huzeyfe'ye kötülüğü sorma sevdirilmiştir. Üçüncüsü, bununla onun yani Hazreti Huzeyfe'nin kötülükten kaçınması ve yapılan açıklamanın Yüce Allah'ın kurtulmasını dilediği kimselerden kötülüğü savuşturmasına sebep olması hedeflenmiştir. Dört, hadisten Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu aleyhi ve sellemin gönlünün ne kadar geniş olduğu ve bütün hikmetleri bildiği anlaşılmaktadır bu hadisten. Hatta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisine soru soran herkese durumuna uygun cevap veriyordu. Beş, herhangi bir şeyin sevgisi nasip olan kimse o konuda başkasından daha üstündür. Bundan dolayı Hazreti Huzeyfe, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sır arkadaşıydı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sırları ondan başkasına söylemiyordu. Öyle ki ona münafıkların isimlerini ve ileride olacak birçok şeyleri haber vermişti. Altıncısı, öğretme adabından birisi de öğrenen kimseye mübah olan ilimlerden onun eğilim duyduğu ilimleri öğretmektir. Çünkü böylesi onun hızlı anlaması ve gereğini yapması için en uygun yoldur. Yedincisi, hayır yoluna ileten her şey hayırdır. Bunun aksi için de aynı şeyleri söylemek mümkündür. Sekiz, Din için kitap ve sünnet dışında bir asıl uydurup kitap ve sünneti o uydurulan asla tabi kılan, yani fer' yapan kimse kınanmıştır. Dokuz. Batıl ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna muhalif olan her şeyi reddetmek gerekir. Bunu kimse, bunu söyleyen ister yüksek tabakadan ister aşağı tabakadan olsun fark etmez. Kim olursa olsun. Evet. Bunlara ilaveten şunu da sizin sizinle şunları da sizinle paylaşmak istiyorum değerli hocalarım. Ee, evet. Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh'ın, evet, yani Müslümanların cemaatinin ve imamlarının olmadığı hallerde nasıl hareket edileceği hususuna muttali olmak istediğini biz görmekteyiz. Bu konuda özellikle şu anda bizi çok ilgilendirdiğinden dolayı tekrar etmiş gibi olacağım. Bütün fırkalardan uzak durup uzlet içinde bulunmayı, elimizde bir ağaç kökü e, olduğu halde ölüm yetişinceye dek öyle uzlette bulunmak bize tavsiye edilmektedir. Tabi bundan önce de e, Hazreti, Hazreti Huzeyfe'nin rivayet etmiş olduğu bu hadisten şunu anlıyoruz. Bizler her halükarda ehl-i sünnet ve cemaat topluluğuna, ehl-i sünnete tabi olacağız. Bir de ehl-i sünnetin e, münasip gördüğü, kendisine uygun gördüğü o lider, o lideri kabul edeceğiz. Bunlara karşı çıkmak doğru görülmemektedir. Tabi burada şunu da ifade etmiş olalım arkadaşlar, değerli e, hocalarım. E, şunu anladık özellikle. E, zamanımızda bu bir problem olarak karşımıza çıkmaktadır. Bizler herhangi bir problemle karşılaştığımızda kendilerine güvendiğimiz alimlere gideriz. O alimlere problemlerimizi arz ederiz ve o alimlerden çözümler bekleriz. İşte gitmekte olduğumuz bu alimlerin ne olduklarını bilmek zorundayız. Eğer bilmezsek, dikkat ettiyseniz eğer, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, cehennem kapısında duran bu davetçileri bize ifade ederken e, bunlar için özel bir şey kullanmıyor. Yani genel bir anlam ifade, genel yani genel anlamda e, tavsiyede bulunuyor. Burada bizler kendi iradelerimizi kendi irademizi kullanacağız. Allah'ın bize vermiş olduğu bir akıl var. Bu aklımızı kullanacağız. Haliyle bunların ne olduğunu o şekilde öğrenmiş olacağız. Aksi takdirde bilmeden, onları bilmeden ve bilmeden onların dediklerine göre hareket ederiz. O zaman kendimizi Allah muhafaza buyursun cehennemin ortasında bulmuş olacağız. Rabbim korusun.
Yani bu bakımdan, bu bakımdan ben problemi işte falan alime arz ettim. Falan alim de bana o şekilde açıklama yaptı. Ben de o alimin açıklamasına göre hareket ettim diyerek, yani bir bakıma kendisinin çekeceği cezayı o alim çekecekmiş gibi bir düşüncede bulunmak, bu hadisi şerife baktığımız zaman doğru görülmeme, görülmemektedir. Doğru değildir. Evet değerli hocalarım. Herhalde zaman doldu. Ben ben kısa olarak beş e, vasiyeti e, ifade eden hadisi de sizinle paylaşarak e, sohbetimizi ya da bugünkü konuşmamızı bitirmiş olacağım. E, bu beş tavsiye e, ihtiva eden hadisi de değerli hocalarım Ebu Hureyre rivayet etmiştir. E, Ebu Hureyre'nin asıl adı Abdurrahman bin Sakhr Eddevsi'dir. Ebu Hureyre e, Peygamber Aleyhisselam tarafından e, kendisine e, lakap olarak verilmiştir. E, Ebu Hureyre e, hicretin yedinci yılında Hayber'in fethedildiği yılda Müslüman olmuştur. E, Çok kısa bir süre içerisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den en çok hadis rivayet eden sahabilerin başında yer almıştır. Bunun sebebi de şudur. Ee, Hazreti Ebu Hureyre Müslüman olduktan sonra sanki Hazreti Peygamber'in gölgesi gibi hayatı yaşamış. Peygamber Aleyhisselam'ın yanından ayrılmamıştır. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den pek çok hadis rivayet etmiştir. Tabi özellikle Hazreti Ebu Hureyre'yi hedef alarak e, biz Müslümanları hadis hakkında şüphe uyandıranlar da çıkmaktadır. Rabbim bizi bunların şerrinden de muhafaza buyursun. Ee, Ebu Hureyre e, Medine'de hicretin elli yedinci yılında vefat etmiştir. Evet, e, ifade edeceğimiz bu hadisi Ebu Hureyre rivayet etmiştir dedik. dedik. Bu hadis de değerli hocalarım e, Tirmizi Sünen'inde iki bin üç yüz beş numaralı olarak, İbn Mace Sünen'inde dört bin iki yüz on yedi numaralı olarak, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde sekiz bin seksen bir ve sekiz bin doksan beş numaralı olarak, ayrıca Beyhaki'de Şu'bül İman adlı e, eserinde de dokuz bin beş yüz kırk üç numaralı hadis olarak e, rivayet edilmiştir, nakledilmiştir. Bunları ifade ettikten sonra değerli hocalarım, bu Hadisi de hemen sizinle paylaşayım. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Hureyre rivayet ediyor. Men ya'hudu anni haula'il kelimat. Bu kelimeleri, yani bir bakıma yapacağım bu tavsiyeleri kim benden almak ister? Feya'melu bihinne, bununla amel etsin. Ev yuallimu men ya'melu bihinne veyahut bunlarla amel etmek isteyenlere öğretsin diye. Fekale Ebu Hureyre, Ebu Hureyre radıyallahu anh dedi ki, kultu, dedim ki, ene ya Resulallah, ben kabul ederim. Tabi burada bir müddet e, sahabeler bekliyor. Ondan sonra yani Ebu Hureyre ortaya çıkıyor ve kendini o şekilde takdim etmiş oluyor. Evet ben ben alırım diyor ya Resulallah. Ene ya Resulallah derken فَأَخَذَ بِيَدِي فَعَدَّ خَمْسًا وَقَالَ derken Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni elimden tuttu ve bu beş hususu saydı. Bunlar sırayla. Birincisi İttakil meharim, ittakil meharime tekun a'beden nas. Haramlardan sakın. Her türlü haramdan sakın. Allah'ın helal kıldığını helal kabul edeceksin. Haram kıldığını da haram kabul edeceksin. Haramlardan sakınacaksın. Tekun a'beden nas. O zaman insanların en ibadetlisi olursun. İkincisi varda bime kasemallahu lek. Allah'ın sana kısmet olarak verdiği şeyden razı ol. Allah sana neyi kısmet ettiyse ondan razı ol. Ee, o zaman ne olursun? Tekun agnen nas. O zaman insanların en zengini olursun. Üçüncüsü ve ahsin ile carike. Komşuna da ihsanda bulun. Komşuna iyilik yap. Tekun müminin. O zaman mümin olursun. Güvenilen olursun. Dördüncüsü ve ahibbe linnâs mâ tuhibbu li nefsik. Dördüncüsü kendin için sevdiğini insanlar için de sev. O zaman ne olursun? Tekun müslimen. O zaman Müslüman olursun. Beşincisi ve la tuktir ad-dahike. Ve la tuktir ad-dahik. Çok gülme, gülmeyi çoğaltma. Çok gülmeyeceksin. Neden? Fe inne kasreted dahiki tumitul kalbe. Çünkü çok gülmek kalbi öldürür. Aslında her maddenin de üzerinde ayrı ayrı durmak lazım. Söz bayağı uzadı. Sohbetimiz uzadı. Zaten e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ebu Hureyre'ye tavsiye ettiği bu maddeler zaten aslında açık. Fazla da açmaya gerek yok. E, hepiniz e, buraya kadar e, zahmet ettiğiniz için e, Allah sizden, Allah sizden razı olsun. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bizi dinleme zahmetinde bulunduğunuz için çok sağ olun, var olun.